Kayserili piyade er Mustafa Aydın'ın acı haberi Haziran ayında geldi. Siirt'in Eruh ilçesine bağlı Görendoruk köyünde teröristlerle girdiği çatışmada şehit oldu. Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Özhaseki, Aydın'ın Yahyalı ilçesine bağlı Senirköy'deki ailesini unutmadı. Baba ocağında yemek veren Özhaseki, aileye TOKİ konutlarındaki evin anahtarını ve tapu belgesini de teslim etti. Özhaseki, şehit aileleri için ellerinden gelen yardımı yaptıklarını söyledi.
Ayakta durmanın, dik durmanın, hür olarak yaşamanın, bayrağı bağımsız şekilde dalgalandırmanın, biraz önce hepimiz huzur içerisinde dinledik, ezanı beş vakit dinlemenin de bir bedeli var. Bu bedeli hepimiz ödüyoruz.
Özhaseki, gereksiz harcamalar yapan yerel yönetimlere seslendi, şehit ailelerinin yanında olunmasını istedi.
Naçizane Büyükşehir Belediyesi olarak tüm şehitlerimize birer ev vermeye gayret ediyoruz. iki yüz civarında şehit ailemiz oldu. Hepsinin yanında olmaya gayret ettik. Hepsine de anahtarlarını teslim etmeye gayret ettik. İnşallah bizim bu hareketimiz, Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu hareket seksen vilayette örnek olur. O yavrularına sahip çıkarlar, yanlarında olurlar. Bunu söylerken de emin olun utanıyorum. Niye utanıyorum? Çünkü bizim bu hediyemiz o yavrularımızın döktükleri kanın bir damlasının dahi bedeli değil. Allah bilir, samimi inancım bu. Bir damlasının bile karşılığı değil. Ama ne olur Türkiye'de herkes, özellikle yerel yönetimler bunun farkında olsunlar. Bu örneği bir görsünler. En basit işlerin peşinde koşanlar, lüzumsuz bir takım işlere para dökenler, yerel yönetimlerin bütçelerini sağa sola çarçur edenler biraz kendilerine gelsinler.
Şehidin babası Mehmet Aydın da Başkan Özhaseki'ye teşekkür etti.
Siz verseniz de ben ayaktayım, vermeseniz de bu şekilde yani. Ama bunun dedim ya manevi değeri.